Kızmalarını istemiyorum.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz ama ne? İkimiz de aynı yerden çıkmak yok. Aynı yerden çıkmamız yok abi. Abi. Sen benim abimsin Kadir.
<laughs> Tövbe.
Bak.
Şapkaya bak lan. Neyse şapkaları alacağım, atmayacağım.
Bak. Bak. Bak.
Tövbe. Lan ne oldu?
Yapayım mı?
Her şey dokununca.
Dur ver ver. Ver ver, o değil. Sen şimdi yapamazsın kızım.
Hangisi lan?
Sen o şeyi çöpe attın değil mi buradaki mamayı?
Evet.
Onu atmasaydın olacaktı.
Şuna mı yedirecektik?
Hayır. Onu buraya koyacaktık. Buraya basacaktık. O hayvan çıkacaktı. Ama ne ki atmışsın. Artık yapacak bir şey yok.
Brrr, brrr.
Ya bir sus Allah aşkına, bir sus.
Sen hangisinden yaptın? Şu şey mamayla bir de buna mı yedirdin?
Mamayla. Hayır.
Hangisine?
Hiç kimseye yedirmedim. Direkt şuraya koydum.
Buraya.
Buradaki deliğe. Sonra şu resme dokundum. Ondan sonra çıktı bu.
Hı. Ama onun rengi şeye benzemiyor mu? Şurada bir tane şey küpeği var ya demin gösterdiğim.
Ha.
Ona benziyor. Lan çok güzel oymadım bak, tam şey de gözlerine geldi.
Aynen.
<laughs>
Çok güzel oldu. Ben şu mamayı da alacağım. Bu hayvanıma yediririm. Çok güzel bu oyuncak. Bunu da alacağım. Çok güzel. Alayım şuraya. Sen çöpünü bile mi göstermiyorsun insanlara? Ne yapıyorsun sinekçik ya?
Sinekle alaka?
Sinek geldi az önce kardeş. Ya! Siyah değil mi bunların hiçbiri?
Bak siyah, siyah, siyah.
Aa, bu siyahmış. Bunu alabilirim. Bu siyahmış.
Bak şurada da siyah var. Orada bir tane şey var, hayvan. Siyah. Hatta o Wednesday'in arkadaşı bile oluyor.
Şey değil mi?
Hı.
Şey.
Şey. With my hands, hands.
Ben de zannettim telefon götüme bağlı.
Ya şuraya gel kız.
Tamam da. Gel kanka, şu rahat mı rahat? Hoş.
Yavaş.
<laughs> Ya. Düşüyordum.
Gel kızım gel gel. Tarafa gel. Yat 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 koçum lan.
<laughs>
Yat koçum.
Andır. Rahat etmeye çalışıyorum. Sen de beni ittiriyorsun.
Yat koçum. Yat koçum. Yat koçum kardeş. Ya dur birazcık kay ya.
İnan ben bu kadar kıyabiliyorum.
Çok şişkosun. <laughs> Ne yapabilirim?
Aa, kıyafeti attım. Goodbye bıt bır.
Good bat. Good bat.
Çiçek de var burada ha. Aa, bir dakika. Burada bir dinozorcuk var.
Bakayım. Aa evet çok tatlı. Ne yapacaksın sen onu?
Alacağım. Tut kız. Aa, çok güzel durdu.
Aa aynen çok tatlı.
Bir de bir tane şey kodu var. Oradan buradan bir şey yapıyor, şey çıkıyor.
Hı.
Vay, gizli yer.
Hı hı. Bilmiyor muydun?
Lan ses çıkardı.
Bilmiyor muydun?
Bu bir.
Bu bir. Hiç oyuncaklarla oynamadık. Bir saattir oynuyoruz. Ya ben neden ikide bir aynı yere gidiyorum kardeşim?
Şunu da tut.
Bir dakika.
Aa, bir dakika lan. Bak mutluluk geldi.
Öyle yapmıyorsun kardeşim işte. O mamayı atmayacaktın.
Yapmayacaktım.
Git ver bir telefonu, ver bir telefonu. Ver.
Telefon mu bu?
Da boş ver.
Daha boş ver. Ya ne? Bir şey demedi.
Ya anne seni öldüreceğim çocuğum.
Bunları çöpe atıyor çöp. Çöp kutu bana. Bunları çöpe atsana. Tamam bıraksın bunları. Allah Allah. Tamam bıraksın.
Buradaki mama çıkana kadar o şey yaz. O sihiri sana yapmayacağım. O mama çıkana kadar sana o sihiri yapmayacağım.
Neyse en azından nasıl bir şey olduğunu anladım. Mamayı deliğe koyuyorum, ondan sonra da şey oluyor. Çıkıyor, oraya basınca o şey çıkıyor. Ben bir küçük kutuya o küçük şeyleri koyacağım.
Hayvancık.
Mesela şunlar küçük ya.
Doğru. Ben de şuradan bir şey alayım.
Aa.
Bak bende de aynı dinozor var. Bak.
Bence ondan başka dinozor yok çünkü neden yok bilmiyorum ama bence.
Benim şöyle küçük bir tavşanım olacak. Bak bak. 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 Bak.
Bu not defteri açılmıyor.
Ya. Öyle açılmıyor. Versene şunu. Bak. Senin eline.
Ha.
İnce açılıyor. Bak şimdi ne yapacağım. Benim küçük bir. Aa, benim de küçük bir tavşanım var.
Acaba bu yatak kısmına şunları falan koyabiliyor muyum? Aa, koyuluyor, tamamdır. Cücüç. Böyle böyle böyle. Sen köşede dur bakayım. Bir dakika, şurada kedi de var. Aa, burada bak bunun çantası da var.
Evet. O çantayı ben.
En azından Toca Boca şeyi çantasını yapması güzel olmuş.
Bak. Toca Boca dergisi.
Kesin onun da elinde açılıyor.
Ben onu gerçek hayatta aldım. Gerçekten.
Niye getirmedin bakardık.
Ya annem işte boşu boşuna çöpe attı. Babam ta Rize'den getirmişti.
Lan çok değişik bir tane yaratık var.
Bakayım. Bakayım. Onu görmedin mi? Görmedin mi onu?
Gördüm de çok değişik.
Aynen, çok değişik sesler çıkarıyor.
Neyse attım ben bunu çöpe. Çok değişik.
Aynen.
Bu fotoğraf da değişik değil mi?
Aynen.
Yer kaplar evde attım.
Çöpe atıyorsun.
<sighs> Şu
Bir daha o mamayı çöpe atmayacaksın.
tamam, en azından öğrenmiş oldum. 7 dakika. Yarasıyı almayacağım. Boşu boşuna yer yapıyor.
Bak bak. Bak sen de oradan kakayı al.
Kakayı ben attım.
Bir daha çıkmıştır. Çıkıyor bir daha. Bak şimdi çıkmadı ya. Bak bak bak.
Hı. Bir dakika, bir tane şey gördüm. Şuradan yukarı yolluyor bir şeyi. Ne gitmiyor. Şunu aşağı atabiliyor muyum? Gitmiyor bile. Ben bunu da çöpe atacağım. İşime yaramıyor. Yaratacağım. Boşuna koronalar yaratıyorsun ama atmak zorundayım. Şundan tutacağım seni. Şöyle tutmuş gibi. Şöyle attım seni çöpe. Bakayım. O garip yaratığı da görüyorum. Köpeği de görüyorum. Dur bakayım. Çıkmıyor. Şurada elimi temizleyeyim. Tamam. Şimdi arkadaşlarıma telefon edeceğim.
Büşra.
Şurada telefon varsa.
Yok burada telefon.
Yani en azından telefon yoksa bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne?
Bak. Yapayım mı?
Yap da bu ne? Nesi? Dur bir dakika.
Ver bir.